Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars, Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars'ta bildiğinizi e, şey biliyorsunuzdur Brawl Stars oynayanlar filan. Brawl Stars'a güncelleme geldi. Arkadaşlar e, yeni haritalar filan geldi. Şöyle yeşil geçit diye bir harita geldi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bence gayet güzel bir harita. Crow değişti mesela arkadaşlar. Heh. Crow değişti, böyle zıplıyor. Sonra ee, şey yine eskisi gibi öyle like istiyor. Siz de bir like atarsınız arkadaşlar, çok sevinirim. Yani inşallah like atan herkese Crow çıkar. Arkadaşlar baksanıza çok şekil durmuyor mu ya? Ana bir dakika, bir şey var gibi gördüm. Zincir. Acaba ne yapıyor <laughs> zincirle? Bu arada arkadaşlar Shelly e, şey hava böyle sevinirken ağzını açmıyor da açıyor, dişleri falan gözüküyor böyle. O onun aynısı Colt'ta da var gördüğünüz gibi, baksanıza çok değişik. Biraz saçma gibi gözüküyor. Neyse arkadaşlar hemen başlayalım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte mega kutu açacağız. İnşallah karakter çıkar. Yorumlara inşallah karakter çıkar yazarsanız sevinirim. Evet arkadaş hazır vermiyor. Bir dakika. Evet arkadaş, arkadaşlar. Herhalde o e, şey arkadaş şey yapmayacak, oynamayacak, çıkacak. Neyse biz devam edelim tek hesaplaşmada. Zaten tek de görevim var. Evet gördüğünüz gibi. Bu arada bu güncelleme şerefine güzel bir like patlaması gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Yani bir güncelleme şerefine gelsin bari like ya. Gerçekten. Artık emojileri de kullanabiliyoruz. Mesela ben şöyle şey atayım. Gülme atayım. Şöyle çalıları da kontrol ederim arkadaşlar. İnşallah sesim geliyordur. Eğer bu videoyu çekemezsem ağlarım.
Only new beginnings.
Seni alkışlıyorum Shelly. Evet. Çok güzel. Bu arada gerçekten arkadaşlar sıkıntım var ya. Bir dakika arkadaşlar. Ben bir çağırayım geleyim. Bu arada arkadaşlar kulübe katılmayı unutmayın. Şöyle e, kulüp etiketini göstereyim. E, bu arada like atmayı unutmayın. Abone olmayı da. Evet, oyun molası gördüğünüz gibi. dört bin beş yüz şu an. Ama e, sizin için girmeniz için arkadaşlar şu an indiriyorum, indiriyorum, indiriyorum. İndirdim. iki yüz kupa yaptım arkadaşlar. Girenler girsin arkadaşlar. Gerçekten. Bizim arkadaş gelmiyor galiba. Her neyse. Biz girelim yine. Bu arada arkadaşlar ben biraz e, kötüyüm. Ayağımda falan sıkıntı var. Arkadaşlar e, şey ya size ayağımda falan sıkıntı olsa da video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bir like atarsanız çok sevinirim. Hastaneye gidebiliriz yani gerçekten. Eğer hastaneye falan gidersek arkadaşlar e, kötü yorum yazmayın niye video çekmiyorsun diye falan. Yani arkadaşlar bilmiyorum, hastaneye gitmeyiz inşallah. O kadar bir durum olacağını düşünmüyorum ama bilmiyorum. Ve hastanelerde şu an korona da olabilir derken Daryl çıkması beni biraz korkuttu gibi oldu. Oha ama ya. Oha ama. on bir can. Allah rızası için vurmayın. Oha ya, ben de hala vurmaya çalışıyorum anasını. on bir can dolmuyor lan. Heh. Oho, adam yedi yük yaptı anasını satayım. Tövbe tövbe ya. Ananı. <laughs> Hayır. <laughs> Hayır. Bu da nasıl bir şey bir şeyse ya. Aha, bu görevimiz tamamlandı. Ama bize Bo görevi lazım. Bo'nun görevinin tamamlanmasına kaç kaldı? Son dört maç. Arkadaşlar ben bir üç maç kazanayım. Ee, sonra geleyim. Evet arkadaşlar, şu an son ele girdim. Arkadaşlar gerçekten çok heyecanlıyım mega kutu için. Allah'ım inşallah içinden bir karakter çıkar ya. Çok üzülüyorum. Hiç karakter vermiyor Supercell. Gerçekten diyorum bak, ciddiyim. Ya bir destansı verse de, bir süper ender verse de, bir karakter verse çok iyi olur bence. Adam da üzücü attı. Herhalde taktik. Arkadaş olma <laughs> taktiği ama yani öyle yaptılar. Ondan sonra öldürüyorlar. Yani ben arkadaş olmuştum Tara'yla oynarken. Ya kestim taraftarda. Durdurdu olmaya hangisiyse bilmiyorum ama o beni kandırmıştı Tara.
Yani onun için fazla güvenmiyorum adamlara derken bir dakika bir dakika bir sürü var. Hadi bir beş, dördüncü olalım, uzatmayacağım. Uzatmayacağım, dördüncü olalım lütfen. İstiyorum bunu. İstiyorum bunu, işte bu. Öldür beni Dynamike, öldür. Tamam. Uzatmayalım, hiç uzatmayalım arkadaşlar. Ee, hemen mega kutumuzu açalım. Birinci olmaya falan hiç çalışmadım. Gelelim hemen şuradan. elli dokuzuncuyu mu ne? Aynen elli dokuzuncuyu aldık. Arkadaşlar beş yazdı. Ciddi misin Supercell? Supercell sen ciddi misin? <sighs> Yay. Supercell. Gerçekten bir süper ender'i bile vermedin ya. Seni alkışlıyorum. Daha üç tane süper ender var. Jackie, onu, Penny, Carl. Oranıma bakayım bir. Şimdi bu oran da yükselmiştir. on doksan altı. sıfır nokta on doksan altı. Seni alkışlıyorum Supercell ya. Gerçekten alkışlıyorum. Bir de şeyle mi girsek? Bir de Max'le girek ya. Gerçekten. Bir dakika ya. He tamam. Aynen. Haydi bakalım. Bir elde Max oynayalım. Ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hemen yüklemesini yapmalıyım. Ee, yoksa video geç kalacak. Hemen yüklemek istiyorum videoyu. Ki videosuz kalmayın. Çok videosuz bıraktığım için sizi artık videosuz bırakmak istemiyorum. Hep ara verdim baya baya. Evet, gördüğünüz gibi şuradan iki yükümüzü aldık. Hemen şuradan ben bunları alırsam zaten birinciyim. yüzde yüz birinciyim. Zaten dört kişi kaldı. O, e, onlardan birisi de benim.
Who did the crashing? Crashing!
Evet, birinci olduk. Evet. Şu an birinciyiz ya. Birinciyiz. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir on kupa alsaydık olmazdı zaten. Her neyse.
Turbo time!
Bir şey olmaz. Hayır yapmayın, sıkıştırmayın beni. Allah rızası için. Heh. Son anda. Zaten Max'in canı az.
Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Hayır, öleceğiz. Öleceğiz lan. Yapma oğlum. İkimizden birisi ölecekti yani.
Lightning.
Oha lan, ne ara dört kişi kaldı. Helal olsun, herkesi öldürdüler. Kill alamadık lan. Bekle. Arkadaş.
Who did that?
Arkadaşlığı reddetti kendisi. Kendisi istemişti arkadaşlar ama sonra reddetti. O zaman ben de büyük reddi yaparım. Reddi ne ya? Hadi lan. Heh. Şöyle derken ikinci olmak. Şimdi eksi beş yüz kupa yapak arkadaşlar artık yani. Sıkıldım ya. Videoda değilken yapamıyorum, bari videoda belki yaparız ya. İnşallah. Eğer bir kere bir kere yenilgim olursa arkadaşlar, yani bir kere eksi sıfır yersem hemen videoyu bitiriyorum. Hadi bakalım. Ya benim içimde bir ümit vardı ya. Ana! Pem varmış lan. Benim içimde bir ümit vardı. Omega kutudan bir şey yazacaktı. Bir altı yazacaktı. Bir şey yazacaktı ne? Git lan. Git lan diyorum da ben geliyorum peşine aslında. Suç onunla değil ki bende. Ananı satayım. Evet. Eksi yedim. <laughs> Sözümü tutarım ben. Supercell sen de var ya. Her neyse. on kupa aldık buradan da. Evet arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı ee, like atıp kanalıma abone olup aşağıya yorum yapıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada yakında mega kutu da açacağız. Herhalde bir dahaki video değil, ondan sonraki videoda açarız diye düşünüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.